Arkadaşlar hiçbir sana gelip araba bulamazlar ha.
Buraya geldiysen bulacaksın o zaman. Madem ki iddia ediyorsun, getir arabayı.
Ben
Yürü kızım.
İddia ediyorsun.
ne getireceğim araba? 2019'da beni arabanı aramıyorsun, şimdi çıkmış.
İddia ediyorsun. İddia ediyorsan getir.
Git emniyete, emniyete.
O oyuncak çocuklar senden çıkacak.
He git.
Tartışmanın sebebi ortadan kaybolan 105 araba, hem de Yediemin otoparkından.
Peki ben sana niye ben sana telefonu.
Ama bana adam gibi ben sana telefonu bırak. Sen bana telefonu, ben seni arıyor mu?
Sen işini 5 sene 2019'da beni arabanı takip etmemiş. Yeni çıkmış.
Ben 2 senedir takip etmedim arabanı.
Arabanın ya bizden habersiz satıldığını düşünüyorum ya da parçalandığını düşünüyorum.
Mağdurlardan biri de Selami Şengelir. 2 yıl önce 2009 model aracına ceza yazıldı ve Zeytinburnu'ndaki bu Yediemin otoparkına çekildi. Gerçekle arabasını almaya geldiğinde yüzleşti.
Şu anda nerede aracınız?
Belli değil.
Sordunuz, ne diyorlar?
Orada burada diyor, daha bulunmadı.
Araba çalındı lafını anlayabiliyoruz ama araba kayboldu gerçekten kulağa bir tuhaf geliyor. Tam arkamda bulunan Bayrampaşa'daki bu Yediemin'den 105 aracın kaybolduğu iddiası var. Mağdurlar buraya geliyor, aracım nerede diye soruyor doğal olarak ama dediklerine göre tatmin edici bir cevap alamıyorlar. Yine geliyorlar, yine soruyorlar, yine aynı cevap. Aracınız bizde yok. Tam bir karmaşa, tam bir içinden çıkılmaz bir durum haline gelmiş durumda. Yediemin'de, otoparkta mağdurlarla sahibi arasında işte böyle tuhaf bir durum yaşanıyor.
Araç sahibi İstanbul'da ne kadar Yediemin otoparkı varsa dolaştı ama aracını bir türlü bulamadı.
Otoparkları dolaşıyoruz, akraba olduk zaten otoparkları.
Sürekli gidiyorsunuz.
Tabii ki.
Yok mu ortada?
Yok.
Konu artık yargıda. Şengelirse kendi imkanlarıyla arabasını aramaya devam ediyor.
105 tane araç kayıp mı?
Hayır, öyle bir araç kaybı asla olmaz.
Sende var.